Zikir ehlinden kasıt ilim ehlidir.
İlim ehli.
İlim ehlidir. Ama ilim ehli buyurulmayıp da zikir ehli buyurulmasının da hikmeti var.
Bir hikmeti vardır. Evet.
Çünkü zikir Kur'an'da fezkurûne ezkurkum, siz beni zikredin, ben sizi vezkurullah kesiran, Allah'ı çok zikredin. Zikir de e, özel bir tabirdir. O zaman zikir ehline sorun.
Hı hı.
Yani zikrin usulünü bilmiyorsanız zikri sorun. Fıkı bilmiyorsanız helal haramı ona sorun.
Hı hı.
Hanımına bir laf ettin, talak vakı oldu mu olmadı mı git fıkıhçıya sor. Zikir ehli oldu, o zaman zikir ehli o oluyor.
Evet.
Çünkü bana geliyorsun, ben diyorum ya senin fetvanı ben bilmiyorum. Git şu hoca efendiye. Çünkü o zaman zikir ehli fıkıh oluyor.
Evet. Hı hı.
E, yani sanatta İsta'inu fî kulli sanaatin bi salih ehliha.
O işine.
Her sanatta ve meslekte ehlinin salihlerinden yardım alın. Acayip bir hadis-i şerif.
Evet.
Her sanat ve meslek. Zikir ki en ince meslektir.
Evet.
Hiçbir şey mürşitsiz olmazken bu nasıl mürşitsiz olacak?
Hı hı.
Musa Aleyhisselam ül azim peygamberken Mevla gönderiyor Hızır Aleyhisselam'dan biraz da ledün ilmi al bakalım.
Hı. Evet, değil mi?
Bu Kur'an'da zikredilmese hepsi hurafe diyecek.
Evet. Evet.
Hadiste kaynak arayacak.
Doğru. Hı hı.
Ama Kur'an'da zikrediliyor. Hele tebi'uke, sana uymama izin verir misin? Bunu diyen Musa Aleyhisselam, kitap sahibi.
Hmm. Peygamber yani, evet.
Hızır Aleyhisselam peygamber olduğu bile ihtilaflı.
Hı hı.
Ala en tuallimeni, bana öğretmen için mimma ullimte, sana öğretilenlerden rüşda.
Hı hı. Evet.
Biraz kemal makamı, rüşt makamı, manevi haller, ledün ilmi.
Hı hı. Evet.
Çünkü allemnâ min ledünnâ ilma. Katımızdan vasıtasız ilim verdiğimiz kulumuz var. Hı hı. Tasavvuf inkar edilemez. Bütün kaynağı Kur'an ve sünnete dayalıdır. Ama tasavvufta en büyük kural, tasavvufun ağ babası yakışmıyor belki ama Kutbul Aktabı diyeyim sana, Cüneyd Bağdadi'dir.
Hı hı. Evet.
Seyyid-ü Taife'dir. Evliyaullah'ın efendisidir. Bu zatın bir sözü var, herkesi bağlar.
Nedir hocam o?
İlmuna haza, bizim bu tasavvuf ilmimiz mukayyedun bil kitabi ve sünnet. Kur'an ve sünnet bağıyla bağlanmıştır.
O yüzden bundan
Bu daireden çıkan havada uçsa uymayın, denizde yürüse uymayın, dünyayı, cenneti gösterse size uymayın, deccaldır.
hı hı. Çok güzel.